Çocuklar, ne yapıyorsunuz?
Ne? Oyuncak oynuyoruz.
Oyun mu oynuyorsunuz? Oyuncakla mı oynuyorsunuz?
Evet.
Saçlarınız çok güzel olmuş.
Ya, ya arkana dön.
Ne oynuyorsunuz?
Arkana.
Hira dön bakalım arkanı.
Bak.
Çok güzel olmuş. Ne oynuyorsunuz? Bana da gösterin. Bana da gösterin.
Yine bunlarla oynuyor.
Pizzalarla mı oynuyorsunuz?
Ama o.
Onlarla mı oynuyor?
Evet.
O neymiş? Fön makinesi, değil mi?
Yani evet. Burada.
Hira'nın saçlarını mı yapıyorsun? Hira'nın saçlarını yap.
Tamam.
Ama bozma, olur mu?
Tamam.
Her yer oyuncak dolu. Kim dağıttı bu kadar?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Hiranur.
Hı?
Neden konuşmuyorsun? Ne oynuyorsun? Sen ne yapıyorsun? Göster bana.
Oynuyoruz.
Oynuyor musunuz? Çok güzelmiş. Hadi pizzacılık oynayın.
Tamam.
Sen pizza yap.
Pizzacım.
Pizzacı var.
Pizzacım.
Pizzacı. Evet, Bade'ye ikram et.
Bir şey değil.
Bade gelmiş pizza almaya, değil mi Bade?
Hı hı.
Sen söyle bana, pizza verir misin, bir dilim pizza?
Bildiğim bir seferin misin? Tamam. Tamam.
Hadi ver bakalım, tabağa koy.
Ha?
Neyle uğraşıyorsun Hira? O ne, bileklik mi o?
Bir.
Tamam, takarız onu. Bade'ye bir dilim pizza ver.
Taksana.
Tamam, birazdan takacağım onu, olur mu?
Ya taksana.
Getir bakalım. Nasıl takacağız?
Taksana.
Şöyle. Kolunu getir. O da yüzük mü?
O da şık.
Şöyle takalım.
O da şık.
Hadi bakalım. Elini getir bana. Taktım. Tamam, böyle.
Benim, benim de bir tane sümüklü bilekliğim var bak.
Hadi pizza ver. Senin de mi var? Evet, çok güzelmiş.
Evet. Baba, o da benim kargom işte. Bir tane daha kargo. Ama benimki bir tane kargo geldi.
Senin de kargon geldi.
Evet ama yine kaldı bir tane daha kargo.
Evet, anladım.
Bir tane de el bulaşık getirmişti.
Bulaşık mı getirmişti?
Evet.
Ee, burada. Sepetin burada. Gel buraya, gel buraya. Hadi pizzasını ver Bade'nin.
Tamam.
Oyuncaklarımı toplayın. Dizin, güzelce dizin oraya.
Benim sepetime ver bakalım bir tane pizza hadi.
Hadi ver pizza. Sepetine koy. Bak bir tane pizza. Pizzalar yerde geziyor. Koy onu, kutusuna koyun. Tepsiye koy. Evet, evet, bir tane pizza koy sepetine. Ama pizza tabağa koyulmadan sepete niye koyuyorsunuz çocuklar?
Evet, pizzaları tabağına koy. Evet, pizzacı.
He?
Pizzacı yanlış koyuyorsun. Bak yanlış koyuyorsun pizzacı. Sen nasıl pizzacısın ya? Hiç ikram etmiyorsun bize.
Tuz sokmuş. Tuz sokmamış.
Ne yapmamış? Tuz dökmemiş mi?
Hayır.
Tuzsuz yapmışsın Hiranur. Tuz dökmemişsin.
Ne?
Pizzacı. Pizzayı tuzsuz yapmışsın. Bade öyle söylüyor.
Tuz dök, sonra ver.
Tuz döküp verecek misin? Hadi tuz dök öyle ver.
Tuz neredeydi? Bir bakayım.
Baksın baksın.
Neredeydi?
Tuz neredeymiş ya? Nerede tuz?
Ah, senin olsun.
Orada bak, ketçap orada.
Senin olsun, senin.
Ketçap arkasında. Bade bak, ketçap orada.
Hayır. Bak burada.
Orada yerde duruyor arkada.
Benim bu.
Evet. Ketçap orada.
Ya.
Tuzu yok ama.
Al, al.
Tuz kaybolmuş.
Al bir de bak.
Pizzacı.
Çiçek, tuz.
Evet. Evet.
Ya tuz çekmedim değil.
Neden attın onu? Sen nasıl bir pizzacısın ya?
Nerede? Benim olsun.
Nasıl bir pizzacısın?
Bir de patates istiyorum.
Patates de istiyormuş. Biz beğenmedik bu pizzacıyı Bade.
Niye?
Çünkü sana hiç ikram etmiyor. Düzgün satmıyor pizzasını, görmüyor musun? Değil mi?
Evet, o zaman biz de başkasına gidelim.
Evet, başkasına gidiyoruz biz. Pizzacı, görüşürüz. Biz başka pizzacıya gidiyoruz. Sen bize ikram etmiyorsun değil mi Bade?
Hı hı.
Pizzacı başka yemek yapıyormuş Bade.
Oo.
Gördün mü? Bade üzüldü gidiyor. Sen düzgün yapmadın ona. Bak Bade gitti masaya. Ne oldu Bade? Bade neden üzüldün?
Ama başka bir ama başka yemek yapıyor, o yüzden üzüldüm.
Başka yemek yapıyor değil mi? Çünkü bize güzel pizza yapmadı.
Hı hı.
Bir dahakine bize güzel pizza yapacaksın Hiranur. Tamam mı? Sana getiriyor Bade. Pizza getiriyor sana. Hadi götür onu Bade'ye. Götür götür. Sana getiriyor Bade. Güzel yapmış mı?
Tost da dökmüş.
Tuz da dökmüş. O zaman ne yaptık?
Niye tost da dökmüş?
Barıştık. Değil mi?
Hı hı.
Ocak ocak ocak.
Şimdi ben olacağım yiyeceğim.
Tamam.
Tamam, sıra sen pizzacı ol.
Şimdi ben olacağım. Tamam, tamam.
Sen Hira'ya ikram et.
Aa, işte bu.